Son aylarda Türkiye'deki Uygur Türklerinin evlerine polis baskınları çoğaldı. Gözaltına alınan Uygurların sınır dışı etme merkezlerinde tutulduğu bildiriliyor. Avukatları onların Çin aşısı pazarlığı nedeniyle tutuklandıklarını öne sürüyor. Pekin uzun süredir diasporadaki Uygurları geri almak için Ankara'ya baskı yapıyor. Çin'le Türkiye arasındaki suçluların iadesi anlaşması dört ay önce Çin parlamentosunda onaylanmıştı. Anlaşma halen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onaylanmayı bekliyor. Onaylanınca yürürlüğe girecek. Tabii bu Türkiye için tarihi bir leke olacağından onay şimdilik bekletiliyor. Daha önce Mayıs ayında Türkiye'ye yüz milyon doz aşı geleceğini söyleyen Sağlık Bakanı Fahrettin Koca dün önümüzdeki iki ay aşı tedarikinin güçleşeceğini açıkladı. Sinovac'ın sevkiyatında yavaşlamalar yaşandığını söyledi. Çin'in vaat ettiği aşıları geciktirmesi ister istemez acaba Çin aşıyı kullanarak Türkiye'ye şantaj mı yapıyor sorusunu akıllara getiriyor. Salgın politikası tamamen batağa saplanan hükümet şimdi de Rus menşeli Sputnik aşısı için Moskova ile anlaştı. Aşının yarın Ruslar tarafından da siyasi bir koz olarak kullanılmayacağının garantisi yok. Dünya basını aylardır Çin ve Rusya'nın ellerindeki aşıları küresel nüfuzlarını artırmak ve siyasetlerini dayatmakta silah olarak kullanıldığını yazıyor. Pandemi jeopolitik güç oyunlarında kartların yeniden dağıtılmasına yol açtı. Avrupa Birliği'nin aşı politikasının tamamen çökmesi Pekin ve Moskova'nın elini güçlendirdi. Öyle görünüyor ki aşı üretimini kontrol eden önümüzdeki süreçte dünyanın kaderinde daha çok söz sahibi olacak. Türkiye'de yaşanan sağlık faciası bir boyutuyla da A K P'nin dış politikadaki yalpalamalarından kaynaklanıyor. Sağlık Bakanı dün yeni dünya düzenine hazırlıksız yakalandık dedi. Ekonomide olduğu gibi sağlıkta da dışa bağımlılık ağır sonuçlar yaratıyor ve iç politikadaki zaaflar, dış politikadaki yanlış tercihler halk sağlığını da tehdit ediyor. Türk Tabipler Birliği savaş bir halk sağlığı sorunudur demişti ya, artık dış politikada öyle.